Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, aromasıyla birlikte harika bir lezzeti olan kurabiye tarifini paylaşacağım. Ayrıca henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi kurabiyenin yapımına geçelim. Öncelikle yüz gram tereyağı ve dört yemek kaşığı şekeri karıştıralım. Bir yumurta ekleyelim. Bir su bardağın üçte biri kadar süt ilave edelim. Bir paket vanilya ekleyelim. Şimdi bir tutam tuz ilave edelim. Son olarak bir yemek kaşığı kakao, iki yüz iki yüz elli gram un ve bir paket kabartma tozunu karıştıralım. Hamurumuza azar azar ekleyelim. Hamuru sıkma torbasına alalım. Elimizi suyla ıslatıp kurabiyelerin üzerini düzleştirelim.
Kurabiyelerimizi yüz yetmiş derecede on dakika pişirelim. Bir kasede üç yüz gram vişne ve dört yemek kaşığı şekeri blender yardımıyla püre haline getirelim. Vişneleri bir tencereye koyup ocağa alalım. Bir yemek kaşığı nişasta ve bir bardağın dörtte biri kadar suyu karıştıralım. Vişne kaynamaya başladığında hazırladığımız nişasta karışımını ekleyelim. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi aynı büyüklükte olanları ayıralım. Hazırladığımız marmelatı sıkma torbasına alalım. Kurabiyelerin üzerine marmelatı sıkalım. Şimdi kalan kurabiyelerle üzerlerini kapatalım.
Eritilmiş çikolatayla kurabiyelerimizi süsleyelim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, aromasıyla birlikte harika bir kurabiye oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.